Şöyle bir düşünün. Ateş, kayalar, hatta kendi ruhumuz. Bütün bunların tek bir nefesle açıklanabileceği hiç aklınıza gelir miydi? İşte bugün gelin hep birlikte Anaksimenes'in tam iki bin beş yüz yıllık bu inanılmaz fikrinin derinliklerine dalalım. Pekala, başlayalım. Bu soru, yani her şeyi birbirine bağlayan o tek şeyin ne olduğu sorusu, Antik Yunan'ın ilk filozofları için adeta bir takıntı haline gelmişti. O dönemde Yunan şehri Milet'te düşünce tarihinde bir devrim yaşanıyordu. İnsanlar artık dünyayı efsanelerle değil, akılla açıklamaya çalışıyordu. Ve herkesin peşinde olduğu o büyük soru şuydu: Her şeyin temelindeki o tek ana madde, yani arke neydi? Tabii ilk denemeler geldi ve hepsi de kendi içinde zekiceydi ama bir şeyler eksikti. Mesela Thales su dedi, mantıklı çünkü su yaşamın kaynağı ama bir sorun var. Su nasıl olur da ateşe dönüşür? Sonra Anaksimandros çıktı ve apeiron diye bir şey önerdi. Yani sonsuz, belirsiz bir töz. E tamam da bu tam olarak ne demek? Elle tutulur bir şey değil. Anlayacağınız felsefe daha somut, daha tatmin edici bir cevap arıyordu. Ve işte tam bu noktada sahneye üçüncü büyük Miletli düşünür çıkıyor, Anaksimenes. Onun getirdiği cevap ilk duyduğunuzda belki size de çok basit gelecek ama inanın içinde inanılmaz bir deha gizli. Anaksimenes'e göre cevap her an etrafımızı saran o şeydi: hava. Düşünsenize, hava her yerde, sürekli hareket halinde, dinamik ve en önemlisi tıpkı aldığımız nefes gibi yaşamın ta kendisi. Ama durun, asıl olay Anaksimenes'in hava demesi değil. Hayır, onun asıl dehası havanın nasıl olup da diğer her şeye dönüştüğünü açıklayan o muhteşem mekanizmayı bulmasında yatıyor. İşte bu, gerçekten devrim niteliğinde bir fikirdi. Dedi ki, sıcak, soğuk, katı, gaz gibi gördüğümüz bütün bu farklı özellikler, yani nitelikler, aslında birbirinden tamamen farklı şeyler değil. Bunların hepsi aynı şeyin, yani havanın farklı yoğunluklardaki hallerinden ibaret. Ve bu dönüşümü sağlayan da sadece iki basit zıt süreçti. Seyrelme, yani havanın gevşeyip genleşmesi ve yoğunlaşma, yani havanın sıkışıp bir araya toplanması. Ve bu fikrin ne kadar dahice olduğunu kanıtlamak için hepimizin evet tam şu anda yapabileceği basit bir deney öneriyor. Hadi beraber yapalım. Elinizi ağzınıza şöyle bir yaklaştırın ve ağzınızı açıkken heh diye bir nefes verin. Ne hissettiniz? Sıcaklık, değil mi? İşte bu seyrelmiş hava. Şimdi de dudaklarınızı büzün ve aynı elinize hüf diye üfleyin. Bu seferki soğuk. İşte bu da yoğunlaşmış hava. Gördünüz mü? Sıcak ve soğuk dediğimiz şeyler aslında apayrı varlıklar değil. Sadece aynı havanın farklı yoğunlukları. İnanılmaz. İşte bu basit ama güçlü ilkeyi kullanarak Anaksimenes, tarihin ilk tutarlı bilimsel modellerinden birini kurdu. Hava seyreldikçe ateşe dönüşüyordu, yoğunlaştıkça önce rüzgar, sonra bulut, sonra su, sonra toprak ve en sonunda taşa dönüşüyordu. Her şey mantıklı bir zincirle birbirine bağlıydı.
Ama Anaksimenes burada durmadı. Bu güçlü fikri aldı ve onu en büyük gizemleri, yani yaşamı, ruhu ve evrenin kendisini açıklamak için kullandı. Aslında ipucu antik Yunanlıların kendi dilinde zaten vardı. Ruh anlamına gelen psüke kelimesi, nefes ve rüzgar anlamına gelen pneuma kelimesiyle aynı kökten geliyordu. Yani dilin kendisi bile ruhun bir tür nefes olduğunu fısıldıyordu adeta. Anaksimenes işte bu bağlantıyı aldı ve çok daha cesur bir adım attı. Dedi ki, bizim ruhumuz kelimenin tam anlamıyla içimizdeki havadır. Bizi bir arada tutan, bize can veren şey odur. Nefes alıyorsak varız, nefes durunca yokuz. Sonra bu fikri alıp devasa bir ölçüye taşıdı. Tıpkı bizim ruhumuzun, yani içimizdeki havanın bedenimizi bir arada tutması gibi, evrenin tamamını da dev bir kozmik nefes, yani hava bir arada tutuyordu. Bütün kozmos, nefes alıp veren devasa canlı bir organizma gibiydi. Şimdi işte bu anlattığımız en can alıcı nokta. Anaksimenes'in fikirleri sadece zekice bir tahminden ibaret değildi. Hayır, bu insanlığın dünyayı anlama biçiminde köklü bir devrimdi. Çünkü o, evrenin tanrıların keyfi kaprisleriyle yönetilmediğini, aksine herkesin gözlemleyebileceği, tutarlı, doğal ve anlaşılabilir yasalarla işlediğini öne süren ilk düşünürlerden biriydi. Ve şu fikir, yani dünyadaki bütün o zenginliğin, bütün o niteliksel farklılıkların aslında altta yatan ölçülebilir, yani nicel kurallarla açıklanabileceği fikri, işte bu modern bilimin kimyadan fiziğe kadar her alanının mutlak temel taşıdır. Her şey bu fikirle başladı. Anaksimenes'in bize bıraktığı gerçek miras da tam olarak bu. Bize sadece bir cevap vermedi. Bize cevapları bulmak için yepyeni bir yöntem, yepyeni bir düşünme biçimi hediye etti. Anaksimenes, o büyük arayışı tam iki bin beş yüz yıl önce başlattı. Ve bir düşünün, bilim en temel düzeyde bugün hala aynı sorunun peşinde değil mi? Evrenin akıl almaz karmaşıklığını açıklayabilecek o tek, zarif kuralı arıyor.